Zindan iki hece, Mehmet'in lafta, Baba katiliyle baban bir safta, Bir de geri adam boynunda yafta, Halimi düşünüp yanma Mehmet'im, Kavuşmak mı? Belki daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli, Kırmızı tuğlalar altı köşeli, Bu yolda tutuktur hapse düşeli, Git ve gel yüz adım bin yıllık konak, ne ayak dayanır buna, ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde, üst üste sorular soru içinde, düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu, buradan insan çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil. Bahçeye dikti üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler bugün maruzat. Çatık kaş hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş kim eder azat. Anlamaz yazısız pulsuz dilekçem. Anlamaz ruhuma geçti dilekçem. Saat beş dedi mi bir yırtıcı zil. Sayım var Malta'da hizaya dizil. Tek yekûn içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet. Urbalarla kemik, mintanlarla et. Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat. Zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin yününde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem Öp beni alnımdan Sen öp seccadem Çaycı Getir ilaç kokulu çaydan Dakika düşelim senelik paydan Zindanda dakika Farksızdır aydan Karıştır çayını Zaman verisin Köpük köpük Duman duman verisin Peykeler Duvara mıhlı peykeler Duvarda başlardan yağlı lekeler Gömülmüş duvara, baş baş gölgeler Duvar, katil duvar Yolumu biçtim Kanla bunu sünger Beynimi biçtim Sükut Kıvrım kıvrım uzaklık uzar Tek nokta seçemez Dünyadan mazar Yerinde mi acep ölü ve mezar Yeryüzü boşaldı Habersiz miyiz Güneşe göç var da kalan biz miyiz ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demir de muhali kemir. Ne gelir ki elden kader bu emir. Garip pencerecik, küçük daracık, dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua dua eller karıncalanmış, yıldızlar avuçta gök parçalanmış, gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış, bir soluk, bir tütsü bir uçan bu, iplik ki incecik örer boşluğu. Ana rahmi zahir, şu bizim olur. Karanlığında nur, yeniden doğur. Sesler duymaktayım, davran ve boğur. Sen bir dersin, yükü ağırdır dedin. Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin. Mehmed'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir.